Sevgili çocuklar merhaba. Bugün sizinle okulistiğin çemberin uzunluğu testini çözeceğiz. A şıkkına baktığımızda diyor ki boşluk doldurma pi'yi diyor üç al diyor. Önemli bir nokta. Normalde pi sayısı bildiğiniz gibi sonsuza kadar devam eden bir sayımızdır virgülden sonra. Bu sayıyı bir tam sayı olarak bilemediğimizden dolayı sonsuza kadar gider. Ancak sorularda size kolaylık sağlaması açısından pi'yi üç alabilirsiniz veya pi'yi yirmi iki bölü yedi alabilirsiniz gibi e, öneriler sunuyor. Biz de bu vermiş olduğu öneriye göre işlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi A şıkkına baktığımızda boşluk doldurmada yarıçapı dört vermiş. Bizden çemberin uzunluğunu istiyor, kaç santimdir diye. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Çemberin uzunluğu şuraya yazıyorum. Çemberin uzunluğu formülümüz iki pi r'dir. Şimdi çemberin uzunluğu iki pi r'dir. Şimdi pi'yi kaç alacakmışız? üç alacakmışız. R dediğimiz yarıçap kaçmış? dört. O zaman yazıyorum. iki çarpı üç çarpı dört. iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört. Şimdi burada ise bize çemberin uzunluğunu vermiş. Bizden yarıçapı istiyor. Şimdi iki pi r'ydi değil mi? Bu kaçmış? Sonucu otuzmuş. Pi kaçtı? üçtü. iki çarpı üç çarpı r otuz. altı r otuz yaparsa her tarafı altıya bölersek r'yi buradan beş buluruz. Üçüncüye geçtiğimizde bize yarıçapı vermiş. Çemberin uzunluğunu istiyor. iki pi r iki çarpı üç çarpı yedi. iki kere üç altı. altı kere yedi kırk iki santim. Dördüncüsünde yine çemberin uzunluğunu vermiş. iki pi r kaçmış? altmış altıymış. iki çarpı üç çarpı r altmış altı. Yani altı r altmış altı yapıyorsa her tarafı altıya bölersek r'yi buradan on bir buluruz. on buçuk vermiş yarıçapı. iki pi r formülümdü. iki çarpı üç çarpı on buçuk. iki kere on buçuk yirmi bir. yirmi bir kere üç altmış üç. Bu şekilde arkadaşlar çemberin uzunluğunu da bulmuş oluyoruz. Gelelim B şıkkına. Şimdi B şıkkında bizden çember parçalarının uzunluğunu hesaplamamızı istiyor. Çember parçalarını hesaplarken arkadaşlar benim bir formülüm var. Şuraya yazıyorum. iki pi r bildiğimiz çemberin çevresinin uzunluğu çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyoruz. İşte buradaki alfa benim e, merkezdeki yayımın gören açı. Bunu buraya yazıyorum. Tamam mı? Şimdi diyor ki bana kırk beş derece diyor. on altı santim diyor. Bana buradaki yayın uzunluğunu soruyor. Hemen yapıyorum. Diyorum ki iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmışı kullanıyorum. iki çarpı pi üç al. üç çarpı R on altı çarpı açı kırk beş bölü üç yüz altmış. kırk beş ile üç yüz altmış sadeleştirebilirsiniz. kırk beşi ile üç yüz altmış sadeleştiği zaman bakın kırk beş, doksan, iki, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış, sekiz katı. Hemen burası sekiz yapar. on altı ile sekiz sadeleştirelim. on altıyı sekize böldüm. sekiz sekize böldüm. sekiz kalmadı artık. on altı sekize bölünce iki kaldı. iki kere üç altı, altı kere iki. O zaman burası da on iki santimlik bir yay uzunluğu yapar. Hemen K, L, M yayını ver, istemiş bize. Hemen K, L, M yayını bulmak için bunun merkez açısı kaç derece ona bakalım. Burası yüzmüş. Ben üç yüz altmıştan yüzü çıkartırsam iki yüz altmış kalır. Burası iki yüz altmış derece. O zaman işlemi yapıyorum. iki çarpı pi kaçtı? üç. R kaçtı? on sekiz vermiş. Çarpı iki yüz altmış bölü üç yüz altmış. Bu sıfır bu sıfırı götürdü mü? ikiye bölersen burada on üç kalır. ikiye bölersen burada on sekiz kalır. Bu on sekiz bu on sekiz götürdü mü? Ne kaldı? iki kere üç çarpı on üç. iki kere üç altı. altı kere on üç. on üçte altıyı çarpalım. altı kere üç on sekiz. Elde var bir. altı kere bir altı. bir de yedi. yetmiş sekiz santim diyoruz. Gelelim C şıkkına. Benden P T yayı ve V Y yayının uzunluklarının toplamını istemiş. Şimdi P T yayı burası. V Y yayı burası. Bunu gören açı otuz dokuz. Bunu gören açı elli bir. otuz dokuz ile elli bir toplayalım bakalım ne yapıyor. dokuz, bir daha on. Elde var bir. üç, beş daha sekiz, bir de elde dokuz. doksan derece yapıyor. Yani doksan derecelik bir yay uzunluğunu istiyor benden. Hemen bildiğim işlemi yapıyorum. iki, pi kaçtı? üç. R kaç? Hop sekiz çarpı doksan bölü üç yüz altmış. doksan üç yüz altmış sadeleştiriyorum. Burada dört kalır. doksana böldüğümde burası bir kalır. Bu dördü bunu sadeleştirdiğimde burası iki kalır. iki kere üç altı, altı kere iki on iki diyorum. O zaman burası on iki santim diyorum. Evet, şimdi burada çevre hesaplama olarak verdiği bize bir şekil var. Bu şeklin çevresini hesaplayacağız. Ne görüyorum? Ben bu şekilde bir tane yarım çember üst tarafta. Alt tarafta ise bir tane daha yarım çember. Burada ise bir tane çeyrek çember görüyorum. Şimdi ben bunların hepsinin yay uzunluklarını bulacağım. Ama dikkat etmem gereken nokta, burada yayı bulacağım, burada yayı bulacağım, burada yayı bulacağım ama bunu bulmayacağım. Bunu da daha sonra ilave edeceğim. Tamam mı? Şimdi bakalım. Bunun merkezini bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birimse çap on birimse yarıçap beş birimdir.
bir, iki, üç, dört, beş. Bunun çapı bakın burası. Bunun R'si kaçmış arkadaşlar? beşmiş. Şuna bakalım. Bu da bir yer, yer, e, çaptır. Kaçmış bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birimse bunun yarı çapı üç birim. Buraya baktığımızda bir tane çeyrek çember görürüz. Çeyrek çemberde kollar birer yarı çaptır. Bunun kollarına bakıyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman bunun da yarı çapı dört. Hemen şunu yapıyoruz. iki pi r çemberin çevresinin uzunluğu. Ama bu yarım çember olduğu için bunu bir de ikiye bölüyorum. Yarısını alıyorum. Ne kaldı? Pi r. Pi'si kaç? üç al demiş. R'si kaç? beş. Kaç yaptı? on beş. Bununki on beş çıktı mı? Gelelim buna. iki pi r çevresi bölü yarım çember olduğu için ikiye böldüm. Ne kaldı? Pi r. Pi kaç? üç. R kaç? üç. üç kere üç dokuz. O zaman burası dokuz yaptı mı? Bakın şurayı bulduk. Burayı bulduk. Sıra geldi buna. iki pi r çeyrek olduğu için çeyrek kaça bölmekti? dörde. Şimdi iki pi r yazalım. iki R'si üç, P'si üç, R'si dört bölü dört. Bu dörtler gitti. iki kere üç altı yaptı. O zaman bunun yayı, bakın çok önemli. Yayı altı yaptı. Bir de burada uzunluk var. Bakın bir, iki, üç, dört birim. En önemli nokta burası. Bu da dört birim. Toplayalım. on beş yukarıdaki, dokuz aşağıdaki, altı sağdaki, dört de uzunluk. on beş, dokuz daha yirmi dört, otuz, toplam otuz dört birim yapar. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da burada bir tane yarım çember görüyorum. Burada bir tane yarım çember görüyorum. Burada bir tane yarım çember görüyorum. Ve şurada şurada bir fazlalık görüyorum. Bir de bunu dikkate alacağız. Şimdi bakalım. Buradaki yarım çemberin yarı çapı burası çapmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki bunun R'si dört. Bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun üç. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunun da on ikiden altı yapar. Şimdi şuna bakalım. iki pi r yar, yarım çember olduğu için ikiye bölüyorum. ikiler gitti. Pi'si kaç bunun burada? üç. R'si üç. Kendisi dokuz. Bunun yay uzunluğu dokuz. Buna geldik. iki pi r bölü yarım çember olduğu için ikiye böldüm. Pi'si üç. R'si dört. Kaç yaptı? on iki. Bunun yayının uzunluğu on iki. Geldim buna. iki pi r bölü iki. ikiler gitti. Pi burada üç. R burada altı. üç kere altı on sekiz Burası da on sekiz. Bir de burada iki birim var. Bakın çok önemli. Bir de bunu koyuyorum. O zaman toplarsam yukarıda dokuz vardı. on iki vardı. Aşağıda on sekiz var. Bir de iki mi var? Topladık. dokuz, on iki daha yirmi bir. yirmi bir, on sekiz daha otuz dokuz. iki daha kırk bir yapar. Gelelim D şıkkına. Alanı seksen bir santimetre kare olan karenin içine çizilebilecek en büyük çemberin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi bir tane kare varmış değil mi? Bu kareyi şuraya yapalım. Bunun alanı kaçmış? seksen bir. Karenin alanı her bir kenarına ben x dersem alan nedir arkadaşlar? X kare. Kaçmış? seksen bir. Niye kare seksen bir yapar? Tabii ki de dokuzun. O zaman karenin bir kenarının uzunluğu kaçmış? dokuz santimmiş. Bunun için çizilebilecek en büyük çemberi soruyor bize. Şimdi bunun içinde şöyle bir çember var değil mi arkadaşlar? Bunu çizilebilecek bir çemberin şurası O merkezi. Şunlar da yarıçap olur. Bakın. Dikkat edersen çap karenin bir kenarının uzunluğuna eşit. Önemli. Çap eşit karenin bir kenar uzunluğuna. Benden çemberin uzunluğunu istiyor. Şimdi çap dediğimiz şey karenin bir kenar uzunluğu. Çap dediğim şey benim iki R'dir. iki R eşittir karenin bir kenarın uzunluğu dokuz. Öyleyse her tarafı ikiye bölersek R benim buradan dokuz bölü iki yapar. Çemberin uzunluğu ise iki pi R formülüm var. Pi'yi üç alıyorum. iki çarpı üç çarpı R kaçtı? Yapıştırıyorum. dokuz bölü iki. İkiler gitti. üç kere dokuz yirmi yedi. B şıkkına geçiyorum. Yarıçapı yirmi santim olan bir tekerlek yüz tur döndüğünde kaç metre yol alır diyor. Öncelikle ben bir tur döndüğünü bulmam lazım. Bir tur döndüğünde bir çember iki pi r yol alır. Bir turda iki pi r yol alır. Peki ben bir turda ne kadar aldığını bulayım. iki çarpı pi kaç? üç. R kaç? yirmi. iki kere üç altı. altı kere yirmi yüz yirmi santim yol alır diyor. Şimdi bir turda yüz yirmi santim. Peki yüz turda x santim. Tur sayısı artıyor. Yol süresi artar. Şöyle santimimizi yazalım mutlaka. Çünkü birimler önemli.
Doğru orantı içler dışarı yapıyorum. X buradan yüz yirmi çarpı yüz yani yüz yirmi, bir sıfır buradan, iki sıfır da buradan, toplam üç sıfır, bir sıfır buradan, iki sıfır buradan, üç sıfır koydum. Yani on iki bin santim yapar. Peki on iki bin santim kaç metre? Bakın benden burada metreyi istiyor. Santimetreden metreye gitmek için santimetre, desimetre, metre. bir, iki adım yukarı çıkmam lazım. İki adım yukarı çıkmak demek iki defa enerjinin bitmesi, yani iki tane sıfırını vermen demek. İki tane sıfırı verelim. Birinciyi verdim. İkinciyi verdim. Ne kaldı? yüz yirmi metre kaldı. Tamam. Şimdi C şıkkına geçiyoruz. Diyor ki yarıçapı on santim olan bir çemberde on sekiz santim uzunluğundaki çember yayını gören merkez açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi şöyle bir tane çember. Şöyle yarıçapı on santimmiş. Diyor ki on sekiz santim uzunluğundaki çember yayını gören. Şöyle görsün bakalım. Burası on sekiz santimlik bir yay uzunluğu olsun. Bu açının ölçüsüne x diyelim. Formülüm neydi? Şöyle göstereyim. Formülüm neydi? iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış. Şimdi ben bunu kullanıyorum. iki çarpı pi kaç? üç çarpı r kaç? on çarpı x bölü üç yüz altmış eşittir. Kaç çıkmış? on sekiz. on sekizi buraya yazıyorum. Şimdi bu sıfır bu sıfırı bir götürdü. Daha sonra iki kere üç altı. altı kere bir altı. altı x mi yaptı? altı x bölü otuz altı eşittir on sekiz mi yaptı? Ben altı ile otuz altıyı da sadeleştiriyorum. Burası bir, burası altı yapar. Daha sonra içler dışlar yapıyorum. X çarpı birden x eşittir on sekize altı çarpmamız lazım. Kalemimizin ucu bize şu an sıkıntı yaratıyor. on sekize altıyı çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. altı kere bir altı. dört de elde. yüz sekiz derece olur. Bu şekilde bu sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Tekrar bakmak gerekirse çemberin çevresinden gören bir yay varmış. Bu yayın uzunluğu on sekizmiş. Yarıçap onmuş. X istiyor. Formülüm iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış. iki çarpı üç çarpı on çarpı x bölü üç yüz altmış eşittir on sekiz yapar. Buradan sıfırlar gitti. altı x bölü otuz altı eşittir on sekiz ise altıları sadeleştirdiğimde bir bölü altı yapar. İçler dışarı bir kere x, x, x kere bir x, on sekiz çarpı altı yüz sekiz derece yapar.
Arka sayfaya geçtiğimizde test sorularıyla, sorularıyla baş başayız. Birinci soru, yandaki karenin bir kenarının uzunluğu on santimdir diyor. Hemen buraya on santimleri yazalım. Şurası bir on santimmiş. Buna göre boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi burada bir O noktası olsa çemberin merkezi, tamam mı? Çemberin merkezi şurası ne olur? Çap olur. Çap o zaman buradaki uzunluğu eşit, yani on olur. O zaman yarıçap ise beş olur, tamam mı? Şimdi gelelim boyalı yere. Boyalı yerin çevresini bulmak için öncelikle şurada gördüğün gibi çemberin çevresini bulmam lazım. Çemberin çevresi neydi? iki pi r'ydi. Pi'yi kaç alacakmışım? üç. iki çarpı üç çarpı r kaç? beş. iki kere üç altı. altı kere beş otuz. Bu çemberden geliyor. Sonra bak dikkat et. Bunları hesapladım, bir de burası var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de burada bir kenar var. Bu sekiz tane kenarın bir tanesi karenin bir kenarı on santim ise bir tanesi beş santim yapar. beş, beş. Toplam beş kere sekizden kırk da beş çarpı sekizden de kırk da kareden gelir. Topladığımızda yetmiş santim toplam çevre uzunluğunu buluruz. Diyor ki bize ikinci soruda yarıçapı on beş santim olan çemberin yetmiş iki derecelik merkez açısının gördüğü yayın uzunluğu kaç santim? Hemen formülüm vardı. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyorduk. iki çarpı pi'yi üç. R'yi yarıçap on beş. Alfası yani açısı yetmiş iki bölü üç yüz altmış derece diyor. Şimdi arkadaşlar burada yetmiş iki kere üç altı yapar. Bu altı ile üç yüz altmış sadeleştiririz. Burası altmış yapar. Daha sonra burayı on ikiye böldüğümüzde burası altı. Burayı on ikiye bölersem beş yapar. Daha sonra buradaki beşi beşe bölerim bir. on beşi beşe bölerim üç. üç kere altı toplam buradan on sekiz santim uzunluk yapar. Yandaki daire diliminin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Toplam çevreyi soruyor. Şimdi burası yarıçapmış on ikiymiş. O zaman burası yarıçaptır. Burası da on iki. E bize ne lazım? Burası lazım. Buradaki yay uzunluğunu bulmak için hemen formülümü yazıyorum. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. iki çarpı pi kaç? üç. R kaç? on iki. Alfa kaç? altmış bölü üç yüz altmış. Bu sıfırlar gitti. altıya böldüm bir. altıya böldüm altı. iki kere üç altı. altılar da gitti. Ne kaldı geriye? on iki. Burası da on ikiymiş. on iki artı on iki yarıçaplar. on iki de yay uzunluğu toplam otuz altı.
Dördüncü soruya geçtiğimizde yukarıdaki şekilde eş çemberler dikdörtgenin içine yerleştiriliyor. Eş çemberlerden birinin uzunluğu kırk sekiz santim. Buna göre dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kaç santimdir diyor. Bakın bize burada eş çemberlerden birinin uzunluğunu vermiş. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu istiyor. Şimdi eş çemberlerden birinin uzunluğu kırk sekiz santimse çemberin çevresinin uzunluğu iki pi r miydi? Kaçmış bu? kırk sekizmiş. Pi'yi kaç alacakmışız? üç. iki çarpı üç çarpı r eşittir kırk sekiz. Burası iki kere üç altı r kırk sekiz. O ise her tarafı altıya bölersek r buradan sekiz yapar. Yani yarıçap sekizmiş. Şimdi bunların her birinin yarıçapı sekiz miymiş? O zaman bunların bu tarafları da sekizdir, değil mi? Böyle de sekizdir. Öyleyse ben şöyle diyebilir miyim? Burası bakın sekiz. Bu da sekiz. Kaç yaptı burası toplam? on altı. O zaman burası da sekiz. sekizden kaç yapar? on altı kısa kenar. Uzun kenar buradan sekiz. Buradan sekiz. Buradan sekiz. Buradan sekiz. Buradan sekiz. Buradan sekiz. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere sekiz. kırk sekiz. kırk sekiz de burası. kırk sekiz üst kenar. kırk sekiz alt kenar. on altı sol kenar. on altı sağ kenar. Toplayalım. sekiz, sekiz. on altı, on altı, altı daha yirmi iki, yirmi iki, altı daha yirmi sekiz. elde var iki, dört, sekiz, on, on iki. yüz yirmi sekiz. Evet, beş. Yandaki şekilde O merkezli daire dilimleri arasında kalan boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şu bölgenin çevresinin uzunluğunu soruyor bize. Şimdi burası sekiz ise burası sekiz, burası dört ise burası da dört. Şimdi boyalı bölgenin burası burası tamam. Şimdi bize yay uzunlukları lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen yapıyoruz. Şimdi burası bir doksan derece ise bu nedir? Aynı zamanda bir çeyrek çemberdir. Çeyrek çember ise toplam çevre, e, çemberin çevresinin dörtte biridir. Şimdi şuradaki K L için yapalım. K L yayı için yapalım. iki pi r bölü dörttür. iki çarpı pi'yi üç alıyorum. R sekiz bölü dört böldüm iki, iki kere üç altı, altı kere iki on iki. Burası on iki yaptı. Sonra M, burası da ne yazacaklarmış? Herhalde yanlış yazmışlar. Burası ne yapalım? N ne olsun? M N yayı için yapalım. iki pi r bölü yine dört. iki çarpı üç çarpı R'si. Bakın bu sefer sekiz dört daha on iki yapar. Unutma. on iki bölü dört böldüm üç. iki kere üç altı. altı kere üç on sekiz. Burası on sekiz mi yaptı? O zaman yapıyorum. Şurası on iki. Burası dört. Burası on sekiz. Burası dört. Toplarsam iki, dört daha altı, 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 sekiz daha on dört, dört daha on sekiz. elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. Toplam otuz sekiz santimetre olur. altı. Yarıçapı on sekiz santimetre olan çemberin üç yüz derecelik merkez açısını gördüğü yayın uzunluğu kaç santim? Çok basit. Hemen formülü kullanıyorum. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. iki çarpı pi'yi kaç al? üç. R'si kaçmış? Yarıçap on sekiz. Alfa üç yüz derece. üç yüz altmışta. Bu sıfır bu sıfır bir kere götürdü. altıya böldüm beş, altıya böldüm altı. iki kere üç altı. Bu altı bu altıyı götürdü. Ne kaldı? on beş, on sekiz ve beş kaldı. sekiz kere beş kırk, elde var dört. beş kere bir beş, dört de elde dokuz, yani doksan derecelik bir yay uzunluğu olur. Aşağıdaki K L çubuğu ok yönünde K noktası etrafında yüz yirmi derece döndürüldüğünde L noktası kırk sekiz santim yol alıyor. Buna göre K L çubuğunun boyu kaç santimdir diyor. Şimdi K L çubuğunun boyuna biz R diyelim. Çünkü bu K noktası etrafında döndürmek bir çember oluşturmaktır. Şöyle döndürdüğümüzü varsayalım. yüz yirmi derece buraya kadar geldi. Varsayıyoruz. Tamam mı? Bunun aldığı yol kırk sekiz santimetreymiş. Ben o zaman şöyle diyebilir miyim? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmışı kullansam. Desem ki iki çarpı pi'yi üç aldım. R'yi bilmiyorum. Kaç derece döndüm? yüz yirmi. Bu da çemberin toplam çevresi kaçmış? Aldığı yol kırk sekiz. kırk sekiz eşitlesem. Bu sıfır bu sıfırı götürdü. iki kere üç altı. altı ile otuz altı giderse burada altı kalır. Her ikisini altıya bölersem on ikiyi altıya böldüm. ikiyi altıya altıya böldüm. bir. Burada iki R kırk sekiz kalır. R de buradan yirmi dört santim yapar. K L çubuğunun boyu yani R kaçmış arkadaşlar? yirmi dört olarak bulunurmuş.
sekizinci soruya geçtiğimizde yarıçapının uzunluğu yedi santim olan şekildeki O merkezli çemberde. Bunları yediye hemen yazıyorum. Yarıçaplar. A C B yayının uzunluğu on dörtmüş. Burası on dört santimmiş. Buna göre diyor A O B, A O B açısı kaç derecedir? Hemen bildiğim formül, yay uzunluğu formülü iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmışı kullanacağım. iki çarpı pi üç. R yedi. Alfa bilmiyoruz. X diyelim. üç yüz altmış. Kaça eşitmiş? on dörde. iki kere üç altı. Bu altı üç yüz altmışa sadeleştirdiğimde burada altmış kalır. O zaman şöyle mi olur burası? yedi x bölü altmış eşittir on dört mü? Paydayı bir içler dışlar yapalım. yedi x eşittir on dört çarpı altmış. Her tarafı yediye bölüyorum. on dört yediye bölersem iki. iki kere altmış yüz yirmi. Evet çocuklar, bu testimiz de burada bitmişti.